Sevgili sektör mensupları, tarihler 13 Aralık 2025'i gösterirken Salim İpek'in Büyük Diyarbakır Perde Festivali'nin 3. günündeyiz. Evet, merhabalar efendim. Şu anda kıymetli misafirlerimiz var. Onlara mikrofon uzatmak istedik. Bu anı ölümsüzleştirmek üzere. Efendim Ceylanpınar, yani Şanlıurfa'dan kalkıp geldi. Güzel bir aile. Nur Perde'nin sahipleri İbrahim Tarhan ve sevgili eşi bizimle birlikte. İzninizi rica ediyorum. Efendim merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba, merhaba. Hoş bulduk.
Sizi tanıyalım. Kaç yıldır bu sektördesiniz?
İbrahim, 2014'ten beri bu sektördeyim. Nur Perde mağazamız var. Ceylanpınar'da işletiyoruz. İşte devam ediyoruz bu.
Siz kendiniz mi kurdunuz?
Evet, evet kendimiz kurduk.
Kaç yıl oldu?
2014'ten beri, evet 2014'ten beri işimizin başındayız.
14'te.
Evet.
Yani 2014'te perdeciliğe başladığınızda mı kurdunuz?
Evet. Yok, daha önce de bu işi yapıyordum. Ondan sonra 2004'te dükkan açtım. Ondan sonra devam şu ana kadar. Evet.
Evet, evet. Efendim dükkanınızı biraz anlatın bize. Sadece perde mi var, çeyiz, fonluk kumaşlar ya da vesaire ev tekstilde var mı?
Var, ev tekstili var, çeyiz var.
Neler var mesela?
Mesela havlu var, bornoz var, nevresim var. Ondan sonra döşeme var. Şark odası yapıyoruz.
Ne kadar güzel.
Evet. Bir de işte tül üzerine çalışıyoruz.
Sizin oralarda çok yaygın değil mi şark odaları?
Evet. Fonluklar var. Evet. Evet, aynen. Şark odası da yapıyoruz bu arada.
Evet, evet. Ve yani Ceylanpınar'ın da genç kızları, evlenecek olan kızlarımız, ev alan bayanlarımız mutlaka sizin mağazanıza bir uğruyorlardır.
Tabii tabii onlar da kuruyorlar. Gelip beğenerek alıyorlar.
Evet.
Onları da yapıyoruz, gönderiyoruz kendilerine.
Atölye peki dükkanda mı, bünyenizde mi?
Evet. Evet, atölye de dükkanımız arka tarafında. O tarafta.
Yani siz mi dikiyorsunuz?
Evet. Biz kendimiz dikiyoruz.
Ne kadar güzel.
Evet. Evet.
Yani işçiliğe de ayrı bir para, ücret ödemiyorsunuz.
Tabii tabii. Yok, ücret ödemiyoruz. Biz kendimiz yapıyoruz.
Büyük şehirlerde biliyorsunuz 5-6 mağaza birleşir.
Evet. Aynen.
Efendim bir atölyeye verirler diktirmek için. Onların maliyetleri daha yüksektir. Çünkü dışarıya diktirdikleri için metre başına para öderler. Siz o bakımdan çok çok
Evet, biz biraz daha uygun veriyoruz.
tabii kendiniz diktiğiniz için.
Ha, evet, daha uygun. Evet, tabii tabii daha uygun oluyor.
Peki efendim Halime Hanım'ın, Halime Hanım'dı değil mi? Yanlış olmasın. Size katkılarını sorayım. Yanıma gelin. Şimdi bayanlar biliyorsunuz dükkanların mutfağında, tezgahta, atölyede her yerde.
Doğru.
Yani hakkı ödenmez bu bayanların.
Temizliğinde, her şeyinde mi?
Değil mi? Değil mi? Neler yapıyorsunuz? Sabahtan akşama kadar koca bir günü nasıl geçiriyorsunuz?
Vallahi sabah kalkıp kahvaltımızı yapıyoruz. Geri aşağı müşterilerimizi bekliyoruz. Hizmet vermek için.
Hı hı.
Dikişimiz varsa dikişimizi yapıyoruz.
Hı hı.
Dikiş yoksa temizliğimizi yapıyoruz.
Evet.
Düzeltiyoruz.
Ceylanpınar'da herkes tanıyordur sizi.
Tanıyorlar.
Değil mi?
Ha.
Eş, dost, akraba.
Sınıra doğruyuz. Bir de birçok Suriyeliler de var orada.
Tabii mecburen.
Ha, ha, çalışıyoruz.
Hı hı, hı hı.
İşimizin başındayız.
Evet, evet, evet. Efendim maşallah diyelim de Halime Hanım'a nazarlar değmesin.
<laughs> Sağ ol, Allah razı olsun.
Halime Hanım etkinliğe geldiniz. Duydunuz, geldiniz. Ürünlere baktınız. Bu olayın içerisindesiniz. Nasıl buldunuz? Yani ürünleri gördükten sonra dikişini şöyle hayal ettiniz mi? Bu camda güzel durur dediniz mi?
Ha, öyle. Baktık güzeldir perdeleri. Teşekkür ederiz.
Hı hı. Fiyatlar da uygun değil mi?
Uygun.
Tabii, tabii.
Ha, uygundur. Fiyatları uygundur.
Hı hı, hı hı.
Ha.
Efendim siz neler söyleyeceksiniz? Yani etkinliklerin faydaları say say bitmez. Kış günü hem satıcı kazanacak hem alıcı kazanacak. Bir hareketlilik getirecek sektöre. Siz dolayısıyla müşterinize ucuza vereceksiniz. Mesela Ceylanpınar'daki diğer bir perdeciyle tatlı bir rekabetiniz de olacak. Sizin düşünceleriniz ne bu konuda?
Yani buraya geldik, ucuz aldık, ucuz satacağız.
Kısacası bu kadar diyorsunuz, değil mi?
Evet, evet, evet bu kadar. Evet.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Peki efendim Salim İpek adını daha önce duydunuz mu? Burada mı tanıştınız Salim Bey'le?
Ankara'da ben onu tanıdım, Ankara'da.
Evet, daha önceden biliyordunuz.
Evet, Ankara'da onu, evet, telefon açtım kendisine.
Hı hı.
Ondan sonra işte buraya geldik. Evet, geleceğim.
Geleceğim dediniz. O zaman efendim bir mesaj yollayın. Şu anda Salim İpek bizi seyrediyor. Salim Bey'e bir mesaj.
Salim Bey'e teşekkür ediyoruz. Allah ondan razı olsun.
Amin.
Bayağı ucuzdur. Geldik aldık gidiyoruz. Evet.
Efendim güle güle satın, şenlendirin memleketinizi.
Sağ olun, sağ olun. Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
İnşallah güzel paralar kazanın. Sizi tanıdığımıza çok çok memnun oldum.
İnşallah, inşallah. Ben teşekkür ederim, ben de teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Evet, değerli sektör mensupları Ceylanpınarlıydı bu seferki çiftimiz. Efendim biz akşama kadar burada güzel kareler sizlere yansıtacağız. Teşekkürler Salim İpek diyelim. Sizi de bu etkinliğe davet edelim. Mitanya Otel'deyiz Diyarbakır'da.